En büyük hayalim ayağımın, e, kırk yıllık hayalim e, ayağım yani. Ayağımın takılmasını istiyorum yani. Tek şeyim ayak. Yıllar önce benim ayağımda bir yara oldu. Bu yaradan kestiler ama huzurlu kesmişler ayağımı. E, ayağım kesilişin yara geçmedi. Bu sefer e, başka yerden e, oldu. on sekiz yaşındaydım. İşte ondan sonra da evlendik. Ee, bir sene yani ayağım üzerinde gezdim. Ondan sonra yattım. yedi ay, dokuz ay halamla, kaynanamla böyle yaşadık. Onlar öldü gittiler. Biz böyle çekiyoruz işte, buna şükür. Ya köyde e, tek başıma kalıyorum. İşte odun getirenim yok. E, zobamı yakacak kimse yok. Kışın çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Ee, ya zorundasın. Ne yapayım? Ev tutamıyorum. Ayda üç bin üç yüz lira maaşım var. Onunla geçinmeye çalışıyor. O da nereye kadar abi? Ev tutamıyorum. Bir şey de yapamıyorum. O zaman ev tutacak olsam. E, kışın da köy zor oluyor. E, yapamıyorum yani bir şey. Kardeşlerimin yanına gidiyorum. Ya işte her zaman da olmuyor. Ya benim banyo yapmam sorun, her şey sorun. Onun için de kimseye rahatsız etmek de istemiyorum. Bir protez ayağım olsun <laughs> demiştim. Bu protez ayak için onlar da e, kaymakamlıktan yardım amaçlı parayı temin etmeye çalışıyorlar ama mümkün değil. kırk yıldır desem, kırk yıldır.
Hayallerim çok. Hayallerim çoktur ya. Gözümdeki benim ayağım kesildiğinde ya hiç baktıramadım ben. Ee, ayağımın kesildiğinde e, bu gözüm böyle kendi kendine kapandı gitti. üç yüz elli dört yüz arası benim yürüyeceğim bir ayağım. Benim bir de şimdi ayağım bak şu anda benim ayağımı kesmişler. O zaman kesildiğinde benim bu ayağımı dondurmuşlar. Şimdi yere bakıyor benim ayağım. Otururken düzgün oturamıyorum. Bak buradan çıkarttım ayağımı. Ben öyle oturuyorum. Şimdi rahat oturamıyorum. <clears throat> Donmuş yani ayağım donduruluk.